Sevgili dostlar, sadece seçime değil, memleketin onur mücadelesinin oylanacağı sabaha 3 gün kaldı. Bu mühürlü zaman için inisiyatif alan, elini taşın altına koyan gönüllerle birlikteyim ve bizzat buradan söylemek istediğim sözcüklerim var. Çünkü saklayamam, çünkü esirgeyemem, çünkü borçluyum, bilirim. Sorulmuş, sorulmamış bütün sorulara, tüm haklara, özgürlüklere ve meraklara elbette, bilmek isteyene, güvenmek isteyene, velhasıl kendini teslim etmeye hazır bütün niyetlere gönül kapım üzerinden borçluyum. Hatta yalanlara, korkulara, kıskançlıklara, arsızlığa, hırsızlığa bile borcum var. Siyaset gereği değil üstelik. Haysiyet gereği. Kendimi bildiğimden beridir öğrendiğim ne varsa o yüzden. Öyleyse yine ve yeniden ödeyelim. Bak sevgili kardeşim, ister gönül ver, oy ver, ister gönül koy, boş ver. İstersen karnın kapkara kalsın. Bil ki kimsenin kursağına uzanmadım. 40 yıldır alın terinden başka kazancım olmadı. Üstelik şu ya da bu nedenle aktör olarak reddettiğim paranın toplamı kabul ettiklerimin en az 10 katıydı. Değil tüyü bitmemiş yetim hakkı yemek, göz dikmeyi bile düşünmeyen bir hayat kurmaya çalıştım birçoğumuz gibi. Ya da bazılarımız gibi. Ve 30 yıldır ezeli ebedi sevgili arzumla zihnen ve bedenen emek verip ter döküp çalıştık. Yalanlara saklanan bir yalımız filan olmadı sandığın gibi. Olanların namuslusuyla bir derdim de yok zaten. Bizim iki evimiz oldu. Biri kışlık, biri yazlık. İkisini de 30 yıldır ayakta tutmaya çalıştığım, sıcak saatler gibi işler için çattığım atölyemin Aşkın İkinci Yarısı adlı bir filminden kaynaklı banka borçları için sattık. Çünkü ne devletten ne de sermayeden bir kuruş talep ederek yola çıkmamıştık. Hayallerimiz de oldu, helalinden ödeyecek cesaretimiz de. Yat dediğine gelirsek, o yat dediğin şey bir yelkenli tekne. Adı Sevgili, 25 yaşında. Yani AKP'den daha yaşlı. Kendini sattırıp daha daha büyüğüne tamah eden bir sahibi olmadı zaten. Büyütmekten muradımız evlattı, sadece evladımızı büyüttü.
Banka kredisiyle ve taksitle alındığında da, şimdi şu anda da düzgün planlanmış bir muhitte 4+1 çapında bir evden daha pahalıya mal olmadı. Ve her yanı sularla çevrili bu kadim topraklarda sadece ay yıldız bayrakla dolaştı. Velhasıl çok merak ediyorsan bu memleketi soyanların dününe bugününe bakacaksın. Bize değil. Ve sevgili Muğla, güzel Muğla, sadece deniziyle değil, ormanı, vadisi, ovasıyla, gönlümüze memleket gibi nakşetmiş muhteşem diyar. Bil ki oy versen onaylasan da, oylamasan yok saysan da, sahip çıksan da çıkmasan da, ben senin için bir aktör evlat, bir yönetmen abi olarak ve dağların ve ovaların ve köylerin ve koyların için elimden geleni zaten yaparım. Bizim sevdamız karşılıksızdır annem. Bizi böyle büyüttüler, iyi ki de öyle büyüttüler. Yüreğimin sıkıştığı esaslı bir yere, aşkımızın girdiği sınava gelirsek eğer, bak oraya dair de söyleyeceğim şudur. Bir tek sebebi var. Bu ülke ve bu hayat için dertlendikçe, sevgili Yılmaz Odabaşı'nın şiiri Suavi'nin enfes yorumunda dinlediğimiz şarkının söylediği gibidir her şey. En çok aşk bu nedenle bize küser. Yaşama sevincini, cıvıltısını kaybettiğimiz içindir ve kimsenin de bir suçu yoktur. Yani kaldık kırık bardaklar gibidir. Hepsi bu. Varsın öyle olsun. Memleketi onarmak için yüreği çarpanların aşklarını da onarmaya güçleri yeter elbet, kim bilir. Yeter ki yarınları güzel olsun bu güzel memleketimizin. Sevgi, saygı ve muhabbetle.